Merhaba arkadaşlar. Bugünkü üçüncü videomuz size tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Squad Busters oynayacağız. Bir tur yapacağız. Çünkü bugün iki video attım zaten. Karakterlerimi göstereyim. Karakterlerimi göstereyim. Bunlar. Onun dışında arkadaşlar, El Primo'yu kasıyorum ben en çok. El Primo'yu seviyorum. Yani benim en sevdiğim karakter El Primo. Brawl Stars'ta da öyle. Neyse, tura girelim. Ya <laughs> bu dünyada bu mod ya ilk defa ya da ikinci defa çıkıyor, anlamadım. Bilmiyorum, neyse. Tamam, kayda oluyor. Sırf para istediğim için Golden'ı seçeceğim. Hiç daha ilk bir kişi varken hiç uğraşamam öyle birileriyle savaşmaya falan. Güzel, yeni bir yardımcımız var. Bu arada bu oyunda Spike de olsa neyse. Au. Ha bak, bu top özelliği de çok da şey değilmiş ama en azından kendi emeğimle aldım. Parayı alsam üzülürdüm şeye, oyun parasına. Çok oyun param yok ama bir 27 mi falan herhalde arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Domuz binici tabii ki de şey yapmayın.
8 players remaining.
Ha bak, başkasının kardan adam.
7 players remaining.
Hiç görevlere bakmadım ha. Öylesine oynuyorum şu an. Kimin? Bunların canları fazlaymış. Ben kimsenin ikiye doğru düzgün şey yapmadığım için. Kanka benim seninle bir derdim yok. Kanka benim seninle bir derdim yok.
Hı.
2 minutes.
Ya bir Greg çıkmadı. Greg. Can ver oğlum. Ya çık şuradan. Aha görev bitti. Bombanı yiyeyim senin tatlım. Ama boşuna öfke bastım. Al şunları. Oğlum Greg para toplayamıyorum gerçi. Ya yeter daha Greg çıkmadı bir türlü. Arkadaşlar yorumları yazın, ben böyle rastgele alırken Greg çıkmış mıydı? Neyse şunlar çok para veriyor. Sarmaşıklardan uzak durmam gerektiğini biliyorum oyun. Şu para, şunu almam lazım. Yani ne
Archer Queen.
kadar gıcık.
Gem mine open.
Ha, şimdi yedinciliğe düşeceğim kesin. Aa bak şu bunu al, bunu al, bunu almam lazım. Hadi bari bir beşinciliğe çıkayım. Bir şey yaramadı. Sen de git. Sen değil. Ha hala çıkamadım. Beşinciliğe çıkayım bir ya. Ha. Şöyle harbiden. Aldım. Aha üçüncüyüm. Dördüncülüğe düştüm.
9, 8,
Oğlum iki tane toplamış adam.
4, 3, 2.
Tamam. Güzel. En azından ilk 6, ilk 5'teyiz. Serimizi kaybetmedik. Çok güzel. Hiç Greg'siz. Videoda karakter çıksaydı bari ya. Of. Ya orada hiç Greg çıkmadı. Şimdi burada mı Greg görüyorsun gerçekten? Öf. Yuh. 31 seviye oldum. Ender. Ha bak bir de şey yapacaktım. Tek lise kaldı klasik olmayan. Güzel. Şimdi El Primo. Kaç oldu? Bakayım 7 7. Üf, daha 3 var. Sandık. Tamam, videoda karakter çıksın bari. Max ya da şifacı. Max'i daha çok istiyor olabilirim ama yani ne gerekmiş arkadaş.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.